Merhaba dostlar. Bugünkü e, durağımız Erzincan merkeze bağlı Sılbıs Köyü. Yeni ismi Ekmekli Köyü. Burada çok değer verdiğimiz, çok uzun yıllar önce tanıştığımız, çok saygıdeğer, çok kişilikli bir insanı ziyarete geldik. Rüştü Kasırga. Rüştü abimizin ziyaretine geldik. Şimdi gördüğünüz gibi Hasan Basri Konağı.
Kasırga. Buyurun, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm Rüştü abim.
Aleykümselam ya.
Gün nasip oldu. Bugün tekrar burada buluşmak nasip oldu.
Ne güzel, ne güzel.
Rüştü abimizi çok eski iki bin on altı yılından beri tanışıyoruz.
Evet.
iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında bir ziyaretinde bulunduk. Ve bu zaman dilimi içerisinde her ne kadar görüşmesek de yüz yüze nasip bugüneymiş diye tabir edelim. Ve bugün zaman dilimi içerisinde hep telefonla da bir şekilde birbirimizle görüştük ve kendisine bir sözümüz vardı. Ve nasip kısmet oldu. Bugün bu sözümüzü yerine getirdik. Kendisini ziyarette bulunduk. Aynı zamanda Rüştü abimiz gerçekten bir özelliği vardır. Rüştü abimiz bir şairdir. Çok güzel şiirleri vardır. Dilerseniz Şükrü, Rüştü abimizden bugünün anısına, bugüne özel olarak bir şiir dinlemek isteriz. Ne dersiniz Rüştü abimiz?
Tabii nasip olursa ilerleyen sırada.
Öyle mi? Bir içeri gezelim o zaman. Bahçede daha güzel olur.
Buyurun. Evet.
Buyurun. Peki.
Burası tarihi bir konak. Evet.
E, Rüştü abi, yani e, özellikle Sılbıs dediğimiz eski ismi, yeni ismi Ekmekli olan köyümüz hakkında e, bir geçmişe dönük bir şeyle başlayıp bugüne kadar bir gelebilir miyiz?
Yani çok eski. Ekmekli, evet. Evet, Ekmekli. Şimdi efendim Ekmekli Köyü çok tabii büyüklerin de mesela burada bizim Sılbısı Salih diye anılan büyük bir sanatçımız vardır. Onun da ikamet ettiği bir köydür. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde kendisi vefat etti. Daha sonra işte köyümüzün güzelliklerini gördünüz.
Evet.
Dağlardaki kekik kokulu işte ballarımızı da çektiniz.
Bu arada çok özür dilerim.
Onları da size de gönderdim.
Bu arada lafınızı kestim.
Evet.
Gerçekten Erzincan'ın doğal olan ürünlerinden biri olan özellikle balı, özellikle balı Rüştü abimiz sağ olsun e, bu yılın sonbaharında bize bal göndermişti. Gerçekten muhteşem, tamamen organik, yani ötesinde anlatılmaz yaşanır bir şey. Damak tadı mükemmel. Buyurun abi, dinleyelim, özür dilerim.
Tamam. Ya tabii köyümüzün
Şöyle geçelim arzu ederseniz. Buyurun. Şöyle bahçe içerisinde Bu arada şöyle baktığımız zaman, şöyle bakarsak buraların tamamı Rüştü abimiz kendi eliyle, kendi eliyle her şeyi, her çivisine varana kadar tamamen hepsi kendi çekmiştir.
Kilimleri de çekebilirsin arkada. Evet, onları
Ve ayrıca tarihe eşlik eden, gördüğünüz gibi yıllarını bilmiyorum ama ne kadar bir yıla sahiptir Rüştü abimiz?
tabii. Çok, en az yüz senelik bu.
En az yüz yıllık bir tarihi de koruyarak, tarihi de bugüne getirerek bu şekilde gördüğünüz gibi kilimlerimiz, halılarımız tamamen el dokumasıdır bunlar.
En az yüz senelik. Şurada da bir kilimimiz var. Halılar var. Evet. Tamamen el dokuması. Daha yukarıda bir sürü halımız var da.
Biz sadece şu anda örnek olarak sadece görselleri sergilemiş olduk.
Bunlar, evet. Evet. Aynen. Taş işlemeler de biz kendimiz yapıyoruz.
Rüştü abimizin elinden gelen bütün inşaat işleriyle birlikte aslında bu bir hobi amaçlıdır. Hobi amaçlı yaptığı için de burada kendi eviyle şeyiyle birlikte gerçekleştirmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi taş, farklı taşlar kullanmış. Erzincan yöresel, bu köyün yöresel taşlarında yaşam alanına bir nostalji katmış oluyor. Şöyle bir bahçeye geçelim. Güzel de bir bahçemiz var. Yazın burada
Tabii şimdi geldi ya. Evet.
yazın burada o kadar güzel, o kadar muhteşem, o kadar güzel meyveler yetişiyor ki e, nasip olur inşallah, şey olursa da tadına bakılmasını isterim.
Evet.
Evet abi, dinleyelim. Özür dilerim biraz şey yaptık.
Şiir mi? Şiir mi dinleyelim?
Ee, geçmiş bu köyümüzden bir başlayalım.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir tanıyalım.
Şimdi köy, köyümüz tabii çok, yani ta Selçuklu dönemine kadar gidiyor köyümüzün geçmişi.
Köyümüzü bir tanıtalım. Abi şöyle gelelim. Evet.
Ondan sonra yani o günden bugüne bu köyde kimler yaşamış, kimler gelmiş, kimler geçmiş. Büyüklerimiz sağ olsunlar. Yani dedelerimiz de hep bu köyde yaşamış. Biz de bu köyü sevdik. Ben yıllarca yurt dışında kalmama rağmen köyümü çok sevdiğim için geri dönüp geldim.
Hoş sefa geldiniz.
Ondan sonra. E, yıllardır da işte burada, şu anda da Spor Müdürlüğü'nde görevli çalışıyorum. İnşaat teknikerliği yapıyorum. Böyle işte yani köyümüzün güzellikleri anlatmakla bitmez.
Yani anlatılmaz, yaşanır dedikleri şeyi yaşamak gerekiyor.
Evet, evet, evet. İleride, ileride bir gölümüz var. Çok güzel. Yani doğayla iç içe. Ondan sonra şimdi nasip olursa orayı da çekersiniz.
Evet abi.
İçerisinde sonradan balıklar attık. Balıklar var. Ondan sonra böyle yani. Arzu.
O zaman e, benim de beklediğim ve emin olun sizler için de özellikle Rüştü abimizden kısa da olsa bugüne, bugünün anısına kendisinden, kendi ağzından bir şiir dinlemek istiyoruz. Rüştü abi, bize bu şeyi yaparsanız şeref vermiş olursunuz.
Olur inşallah. Olur. Facebook sayfamızda da birçok şiirimiz var. Bazıları işte biraz keskin, bazıları biraz nostaljik, bazıları çok eski.
Ondan sonra yıllardır orada da şiir yayınlıyoruz. Yavuz Bey, herhalde sanırım ki herkes annesini çok sever. Siz de çok seviyorsunuz. Bizim Türk milleti olarak annelerimiz, evet, evet,
Kesinlikle Allah mekanlarını yaşayan yaşayan annelerimiz Allah uzun ömürler versin, baş tacı olsun.
evet,
Ahirete göçmüş olan annelerimizin mekanları cennet olsun.
evet,
Yani bu duayla herhalde anne üzerine bir şey mi diyeceğiz?
evet, öyle bir şiir yapalım.
Ve buyurun o zaman.
Şimdi herkesin annesi kendisine çok kıymetlidir. Bizim annelerimiz de öyle. Ben de anneme acizane bir şiir yazmıştım. Orada şöyle diyordu. Anaların en güzeli, canım sana kurban olsun. Bağın dökmesin gazeli, canım sana kurban olsun. Büyüttün de of demedin, yiyeyim diye yemedin, giydirdin de giyemedin, canım sana kurban olsun. Sırtında çektin samanı, duymadık senden amanı. Anaların en yamanı, canım sana kurban olsun diye devam ediyor bu tür şiirlerimiz.
Rüştü abim ağzına sağlık.
Ne demek? Ne demek?
Duygulandırdın bizi.
Ne demek?
Yani farklı bir yerlere taşıdın, geçmişe taşıdın, çocukluğa taşıdın.
Estağfurullah.
Evet, gerçekten ne olursa olsun e, öyle bir bam teline dokundu ki Rüştü abimiz.
Evet.
Bizim annemiz de rahmetli oldu. Bütün annelerin ahirete göçmüş annelerin mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun. Allah razı olsun.
Hakikaten yani anlatılmaz yaşanır dediğimiz olayı yaşadık şu anda. Rüştü abi teşekkür ediyoruz ve devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Buradayız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsun. Kendisi dediğimiz gibi de çok kıymetli bizim için, çok değer verdiğimiz, kişiliğiyle olsun, Erzincan bölgesinde de sevilen, değer gören, bütün toplumdan değer gören bir abimiz olduğu için bugün de biz ziyaretinde bulunduk.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah razı olsun, kapısını açtı, bizi ağırladı.
Ne demek?
Her şey için kendisine teşekkür ediyoruz. Bir dahaki şeyde görüşmek dilekleriyle Erzincan merkez Sılbır Köyü, yeni ismi Ekmekli Köyü. Yolunuz düşerse ve kesin ve muhakkak Rüştü abimin mekanını, konağını muhakkak ziyaret etmenizi isteriz. Ha bu arada güzel de, çok da güzel mutfağı vardır.
Evet.
Çok da güzel Rüştü abimizin, evet birazdan onunla şey yapacak.
Birazdan, biraz sonra yiyeceğiz tabii.
Yani damak tadına değer veren, önem veren insanların muhakkak Rüştü abimizin misafiri olması gerekmektedir.
Mutlaka bekleriz.
Anlatılmaz yaşanır dediğimiz şeyi yaşayacağız.
İnşallah.
Teşekkürler efendim.